Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. En son e, biliyorsunuz e, Lime oynuyorduk. Ben bayağı bir farm yaptım. Ve şimdi bu arkadaş bizim eski düşmanımız. O yüzden e, beni tohumlu alır mısın falan diyor. Hiçbir fikrim yok almak ya da almamakla ilgili. Bunu tanımıyorum tamamen. T P attı, kabul ettim. Şimdi alsam mı bilmiyorum, videomu da görmüş. Marka. Bana altın falan veriyor. Beni bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Yani merak ya bir hıyarlık yapar falan. Gol mü? Ne? Bakayım. Ha, bakmıyor. Volta çalışmıyor neden bilemem. Tamam. Sandıklara kilit, sandıklara kilit atıp alacağım. Tek oynayınca zaten gitmiyor bu. Ya bu kim tanımıyorum etmiyorum ya. Bir itlik yapmaz diye düşünüyorum şu an. Ve ikinci bir düşmanım bu Legend bana düşmanlık besliyormuş meğer. Oldur kimin kasabası? <laughs> Yes, Zoros. Flame. Sen de mi uğraşayım ablam ya benim? Evet, bunlar yeni düşmanlarım oldu be yes. Hem de aktif düşmanlar verebileceğim. Daha senin olayımın inde yok. Voldex. yüz yirmi beş altın. Ee, topla. Gel. Topla. Aç. Ordunu topla. Yani biz bunu üçüncü sezonda falan tokatlıyorduk sürekli. Ama yeni sezonlarda bu bize gelmek istedi. Volrex'e küsmüşler falan. Bunlar bayağı yakın da normalde.
Hatta G beş kaplumbağa falan vardı. Ve çubuk krakerim düştü. Ee, şimdi farm olarak da şöyle bir şey planlıyorum. Ee, genel olarak gördüm. Çiftçi gelene kadar büyük ihtimal e, şöyle düşündüm. Kendi kat farmlarımı yaparım. Bambuları şimdilik koydum zaten. O yakında bir de şöyle gösterdiğim gibi böyle bir yer yaptım. Bunlar kim lan? Hiç tanımıyorum. Önce de umurumda değil. Çok önemli bir şey değil zaten. Eşyası falan da yok. Ee, bunun ödüllerini nasıl alıyorum? Konu arıyorum şu an. Eskiden ben bayağı bir almıştım çünkü. Hmm. Çok iyi. Mesela sana falan gelecek. Tamam. Şimdi buradan lime artı learning leaf. Bunu bir yazalım. Neydi lan? Ah, neydi? Ee, V I P ödüllerini hangi alıyor? Şöyle denedim, olmuyor. Hangi komutu denedim? Ee, bazı sağ ekran görünüyor. Şu da gitsin artık ya. Ne o değil de bana büyü lazım ya. Elmas falan hikaye. De bunlar da aşırı pahalı. Yıldırım yönlendirmesini ben ne yapayım ya? Vay be, eskiden şey yapmıştım.
E, neydi? Rolleme Craft'ta ha, evet, ürün topla. Doğru. Rolleme Craft'ta mızrak farmı yapmıştım ve çok iyiydi. Oğlum nasıl ya, olması lazım. Neyse, bununla mı uğraşacağım bir de ya. Alsa iyi olur da. Şuradan cevap vermiyor iki saattir. Normalde kendim takılıyordum. Dedim bir video açayım. Çünkü bayağı bir olay da oldu. Çok kaydedemedim. Bu havuçları falan şeker kamışı aldım. Biraz diamond kasım. Ee, şöyle. Sen ben. Aa, sen beni. Sezon üç. Orge. Sezon iki ya da dört de olabilir. Hiç bilmiyorum da buraya girmiş. İnşallah olur diyelim. Kanka ben sessiz kaldım. Yani böyle biraz zor ama belki çıkan sunucusu bu sarmal gel. Yok bu gel. Eskisi gibi. Neyiz? Karşımıza tamam aç. Bu arada benim videomu görmüş. Ama hala abone olsayım altı. Olamaz. Sevgili Ayberk. Abone ol. Tamam. Tamam. Zorla abone edeceğim. Tam ne yapacağım? <laughs> Bakalım olacak mı ya da abone olacağım mı? Bakıyorum. Gelin oğlum çıkın sunucusunda korkma.
Hmm, gel, gel buraya ya da git. on iki görüntülenme olmuş videom. Evet. Ama hala abone sayım altı. Abone olun dostlar lütfen. Ya gel buraya git. Ya umurumda değil, gelsin gelmesin. Ama düşmanları seviyorum. Şunları da kırayım be. Evet. Tüysüz. Sattı beni, yalan yok. Benden çok toplamış lan bu. Oha. Yemin ederim. Bakalım ne kadar gelecek. Ha, iyi geliyor ya. üç yüz on beş satalım. Ee, hani satmadım. E, ne oldu şimdi? E, satsana oğlum. Onu da sat. Shift'e tıklayınca bastım. İyi para geldi aslında.